Selamlar boğa burçları, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve keyfiniz yerindedir. Her zaman olduğu gibi ufak bir enerji okumasıyla başlayacağız açılımımıza. Bu videoyu Güneş boğalar, yani normal burcumuz, Ay boğalar, Venüs boğalar, yükselen boğalar izleyebilirler. Hepsiyle çok güzel uyumlanacaktır. Acaba yoksa aklınızdaki kişi mi boğa burcu? Lütfen yorumlara yazın. Hepsine mutlaka bakıyorum. Evet, öncelikle genel enerjinizden başlamak istiyorum. Genel enerjinizde ne var ne yok sevgili boğalar? Hemen bir bakmak istedim. Hmm. Güzel. Öncelikle bir kutlama var sanki. Topluluk kartı gelmiş. Bir kutlama, bir kavuşma, böyle bir parti, bir şey. Boğaların doğum günü de değil. Belki ee, bir kavuşma, hayatınızdaki biriyle bir kavuşma durumunuz olabilir. Bir bekleyişin sonucu olabilir. Zafer kartıyla beraber topluluk, zafer. Böyle toplumun da desteğinize, desteğini aldığınız ee, bir duruma doğru gidiyor olabilirsiniz. Böyle bu, bu noktada böyle hani hem sosyal medyada paylaşabileceğiniz bir şey sanki bu. Ya bir düğün olabilir, e, dediğim gibi bir kutlama olabilir. Mutlu olacağınız, gerçekten çevrenizdeki bir insanın mutluluğunu kutlamak olabilir. Bu anlamda gündemleriniz olduğunu görüyorum. Belki böyle yakın çevrenizde birinin doğum günüdür, o da olabilir. E, düşünen kadın, güç meleği kartı gelmiş. Şimdi bunlar yaşanırken siz de hayatınızda güçlü durmaya çalışıyorsunuz. Bu sizin hayatınızda değilse, yani işte yakın çevrenizle alakalı bir gündemse örnek veriyorum. Düşünen kadın ve güç meleği kartları. Siz rasyonel davranıp olayları böyle e, daha politik bir şekilde yönetmeye çalıştığınız bir süreçten geçiyorsunuz. Mesela işte çevrenizde böyle kutlamalar oluyordur ama siz o sırada dertlisiniz. Hayatınızda yaşanan bir tek olumsuzluk var. Böyle bir durumsa güçlü davranmaya çalıştığınız, hayatınızı dengeye oturtmaya çalıştığınız bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. O kutlamak sizin hayatınızdaysa yine hayatınızda bu sefer gücü elinize aldığınız ama duygusal durumun içerisinde boğulmadan daha rasyonel davranmaya çalıştığınız bir süreçten geçiyor olabilirsiniz sevgili boğalar. Eğer uyumlandıysanız doğru yerdesiniz demektir. Şimdi öncelikle bir aklınızdaki kişinin hislerine, duygularına bir bakalım ne var ne yok e, bu kişiyle alakalı. Sevgili boğa burçları. Evet. Hmm. Evet. Bir tane şey, Ivi Adamou'nun bir şarkısı vardı. Eurovision'da çalmıştı bir. Kıbrıs'tan mı katılmıştı? La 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 la. Şarkı böyle. <laughs> Ee, Pamuk Prenses Cadı falan var böyle. Zihnimde o çaldı da söylüyorum bazen. Onun klibine falan bir bakabilirsiniz. Güzeldi. Şimdi evet. Ya şimdi bu kişi de Ee, şöyle söyleyeceğim sevgili boğalar. Sanki e, aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi, yani şöyle söyleyeyim, aklınızdaki, aklınız ve kalbinizdeki ile eylemlerinizdeki kişi farklı gibi. Nasıl? Şöyle söyleyeyim. Aklınızda hava etkili biri var. Kılıç şövalyesi gelmiş. İkizler, terazi ya da kova. Bu kişi sizin aklınızda ve kalbinizde. Yani e, sanki kalbinizde bu kişinin enerjisini taşıyorsunuz. Ama eylemlere geldiğinde ise değnek kralı. Ateş, koç, aslan, yay. Yani eylemlerde de bu kişi için uğraşıyorsunuz. Yani mesela örnek veriyorum, zihninizdeki kişi terazidir. Kalbiniz, zihniniz, kalbiniz. Hepsi beraber burada. Ee, eylemlerde de işte aslan kişisi için mücadele ediyorsunuz, örnek veriyorum. Yani görünüştekiyle sizin içinizdeki kişi farklı kişiler. Sanki böyle kalbiniz ve e, eylemleriniz çelişiyor gibi. Ona bir bakmanıza fayda var yani. Evet, karşıdaki kişi de hayatını duygusal olarak bir şeyleri kabulleniyor. Bakın. Yani özellikle bu hava etkili kişiden bahsedeceğim burada. Hava etkili kişi sizinle alakalı bir takım bitişleri, nihai olarak bazı bitişleri kabulleniyor. Bu ne demek? Yani her şeyin bir raf ömrü var diyor. Yani hayatımızda işte bitmesi gereken son kullanma tarihi geç, geçen ve e, artık sonlanması gereken bazı durumlar var. Ölüm kartı da burada bunu temsil ediyor diyor. Ölüm kartı. Tarot'ta iki tane ölüm kartı vardır. Bir tanesi kılıç onlusu, bir tanesi de bu ölüm kartı. Direkt adı ölüm. İkisinin farkı şu. Kılıç onlusu kartında katlederek bitirme vardır. Bile isteye yara yara böyle acıta acıta bitirme. on tane kılıcı saplıyorlar adamın sırtına işte. Yani hani nedir? Birinde ölebilirdi zaten yani. İki tanesinde hani onda seni ne durdurdu? <laughs> Neyse, kılıç onlusu on tane kılıç sırtına saplanıyor. Yani katlederek öldürme var. Bile isteye yapılmış bir şey yani. Kazayla on tane kılıç saplanmaz değil mi yani? Bir tanesi hadi kazayla oldu ki ne alaka? Yani on tane saplanmaz. İsteyerek bitirme. Şimdi ölüm kartında da bu kişi duygularını bitirmek istememiş ama yani o kadar fazla şey yaşa- yaşamış ki belki sizinle alakalı durumlar. İşte belki çok acı çekti sizin yüzünüzden. Çok yıprandı. Hani istememiş de bitmesini bir şeylerin. Çok direnmiş ama ölüm kartı en sonunda nihai süreçte size karşı olan duygularının bir raf ömrü varmış ve o da dolmuş. Yani en azından onu yaşadığı bir süreçten geçiyor. Bir yandan da belki böyle bir tatilde olabilir bu kişi, aklınızdaki kişi. Ee, kılıç dörtlüsüyle böyle bir dinlenmeye almış kendini. Dua pozisyonunda. Yani hayatında işler diyor hayırlısı neyse o olsun falan deyip artık hani mücadele etmiyor yani sizin için. Teslimiyet enerjisine geçmiş. Daha inziva, meditasyon modunda bu kişi.
Şimdi e, siz işte dediğim gibi duygusal olarak e, bu hava etkili kişiyi darlıyorsunuz. Duygusal ve zihninizde o var. Ama eylemsel olarak emin olduğum kişi dediğiniz kişi de ateş etkili kişi. Emin misiniz gerçekten? Bunu bir kendinize sormanız lazım. Sevgili boğalar. Bu ateş etkili kişiyle alakalı durumlarda da kendinizi e, çok böyle güveniyor gibi gösteriyorsunuz ama değnek dokuzlusu kartıyla size şu söyleniyor. Geçmişten dolayı bu kişiyle çok yaralısınız aslında. Yani bir duvarınız var. Tam olarak kendinizi bu hava enerjili ikizler, terazi, kova, hava burçları ikizler, terazi, kova, ateş burçları koç, aslan, yay. Bu ikizler, terazi, kova kişisiyle çok da böyle hani e, orada olan o enerjiyi sanki yakalayamamışsınız bir daha. Yani o uyumu, enerjiyi yakalayamamışsınız. Değnek dokuzlusuyla burada e, kendinizi bu ateş etkili kişiden çektiğiniz, biraz böyle sınır koyduğunuz bir süreç olduğunu görüyorum baktığım zaman. Peki, gelecek hanesinde neler olacak? Şimdi tılsım altılısı kartı gelmiş bakın. Tılsım altılısı kartı burada şunu söylüyor. Evet. Denge sağlanmalı öncelikle. Yani sevgili e, boğa burçları. Yani alma verme dengesinin sağlanması durumu. Siz bu kişiye o kadar çok e, aklınızdaki kişiye, yani işte bu aklınızdaki ve kalbinizdeki kişiye o kadar böyle şey yaşatmışsınız ki artık o denge bozulmuş yani. Kişi o yüzden o duygularının raf ömrünün bitme süreci içerisinde. Bakın. Hatta bu e, hava etkili kişinin hayatında şu sıra ilgilendiği başka bir karakter de olabilir. Yani başka birisi de olabilir. O yüzden hani e, ona karşı adımlarınızı ona göre seçmekte fayda var. İşte hem aklımda dursun, kalbimde dursun, hem de işte eğilimimde ateş etkili kişi gitsin gibi bir şey yok. Enerjinizi nereye doğru kullanacağınızı seçmeniz gerekiyor. Çünkü denge bozuluyor aradaki. Bu sefer ne oluyor? Bu hava enerjili kişinin size karşı olan duygularının raf ömrü dolmuş oluyor. Çünkü çok uğraşmış sizin için bence. Evet, gelecek hanesinde e, sevgili boğalar. Birileri tarafından stalklanmaya devam edeceksiniz. Tılsım üçlüsü. Sizin gibi toprak etkili birisi de olabilir. E, ilgilenen başka birisi bu da. Bu kişi bakın tılsım üçlüsü kartıyla özellikle bu şey ateş etkili kişi de bir toprak enerjisi de olabilir gibi sezdim nedense. Yani mesela bu değnek kralı gelmiş ya. Üçüncü bir kişi değildi. Bir hava etkili kişi vardı. Bir ateş etkili kişi vardı. Yani eylemsel olarak uğraştınız. O ateş etkili kişi de bir toprak enerjisi de olabilir. Bu kişi sizi stalklamaya devam edecek e, hayatınızda. Ve böyle hani mesela işte Bir gerilim vardır, gerginlik vardır. Profilinize bakıyordur. Birileriyle işte görüşüyor musunuz, ne yapıyorsunuz falan. İşte mesela e, arada ufak bir gerginlik oldu. Hemen bakıyordur, hava etkili kişiye bakıyor musunuz falan. Yani bir bağlantı var mı? Onu takip ediyor musunuz? Like'lamışsınız falan. Hani sürekli aklınız onda mı diye e, kontrol ettiği bir süreçten geç, geçirebilir. Şeytan kartı e, gelecek hanesinde sanki cinsellikle alakalı bir takım gündemleriniz olacak. Bakın sevgili boğalar. Yani bunu bir detaylandırayım. Herkesin o şekilde olması gerekmiyor bu arada. Yo, ben bazı kişiler yazıyor yorumlara. Ya herkes bunu bu şekilde düşünmeyebilir. Cinsellik gündeminiz yoksa o zaman gündem nedir? Şeytan kartının bir diğer anlamı da toksik bir bağlantı, o bağların kırılması, e, zincirlerin kopmasıyla alakalı gündemlerin gel- ortaya çıkması. Şeytan kartını detaylandırabilir miyiz? Evet. Şimdi bu hava etkili kişiyle bakın yine bir iletişim durumu yaşanabilir başlangıç seviyesinde. Ee, daha böyle güven odaklı bu sefer ilerleyebilecek ama yavaş ilerleyebilecek bir şeye doğru gidebilir. Ee, ondan çok kopamayacaksınız. Yani şeytan kartı diyor ki ben sen de bu hava etkili kişiyi zihninde, kalbinde tutuyorsun. Eylemde başkasıylasın, örnek veriyorum. Yani o yüzden bu kişiyi aklından çok kolay atabilmen mümkün değil diyor. O yüzden e, bu dengeyi kurmakta fayda var. Yani hani tarafını seç. <laughs> Yani boğa burçları aklınızda, kalbinizde birisi var. Ama muhtemelen başka biriylesiniz şu anda. Gerçekten e, beraber olduğunuz ya da ilgilendiğiniz diğer kişiyle hani ilgili misiniz? Onu böyle hani tam olarak o dengeyi kurmakta fayda var. Yo ben hayır bir tek bir kişiyle ilgileniyorum falan diyorsanız da bu kişi karşı taraf olabilir. O enerjileri o şekilde alabilirsiniz. Ama bu hava etkili kişiden çok kopamayacaksınız gibi duruyor baktığımda. Yani bir iletişim tekrar gerçekleşebilir bu kişiyle. Peki adım gelir mi ondan? Onu da sorayım. Şöyle, bence e, ondan bir adım gelmeyecek. Sizden de bir adım gitmeyecek. Öyleyse nasıl? Rüyalarda buluşalım falan. <laughs> Yani ondan bir adım gelmez. Çünkü onun şu an gündemleri farklı yani. Hani işi gücü, borçları falan vardır, ödemeleri vardır. Onlarla maddi gündemleri vardır. Onlarla uğraşıyordur. Siz de böyle biraz daha soğuma enerjisinde gibi göz-, görünüyorsunuz. Ee, o kişi bir de seyahatte de olabilir bu arada. Sanki öyle bir enerji de aldım. Bu hava etkili kişi. Ee, siz ya şöyle nasıl gerçekleşir? Ya bir mesela ne bileyim bir eğitim aracılığıyla olabilir. Bir ustalık. Mesela ikinizin de usta olduğu bir şey vardı, bir konu vardı. Tılsım olmuş ya da bir mahkeme, bir dava. Ee, Usta, mesela onun mesela yetenekli olduğu bir konu vardır. Örnek veriyorum. Matematik alanında çok yetenekli. Şu an salladım. O konuda bir destekte bulunmak ya da bilgisayar mühendisidir mesela. İşte bir şey danışacak olmak falan. Onun uzmanlık alanı olduğu bir konu veya böyle mahkeme, miras falan. Hani böyle bu tarz böyle ortak gündemlerle alakalı ufak bir iletişim kurmanız gerekebilir. Baktığım zaman e, veya böyle bir ev konusu falan gibi bir şey de olabilir yani. Hani bu tarz konularla alakalı bir e, iletişim gerçekleşecek. Hava etkili kişiyle çok kopamayacağınızı düşünüyorum. Baktığım zaman evet. Şimdi bir tane de tavsiye kartı seçelim sevgili boğalar. Hayatınızın bu döneminde olaylar nasıl ilerleyecek? Üstad kartı gelmiş. Aslında tam tılsım onlusu ya. Tılsım onlusu direkt ustalıktır. Mimar Sinan'ın ustalık eseri gibi düşünün. Şöyle bir kart gelmiş, tavsiye kartı. Yardım almaktan kaçmak için çok güzel bahanelerin var. Onları bana satar mısın? Bir şekilde onları bırakman gerek. Karşılığında ustalaşmanın ve ilerlemenin meyveleri var. Bahanelerini terk et ve yardım almak için harekete geç. Ya bu yardım psikolojik bir şey de olabilir. Belki terapi almak. Bazılarınız için mesela bir şey yapıyorsunuzdur ama ortağa ihtiyacınız vardır. Ya da mesela taşıyamayacağınızdan fazla yük al, yük taşımak. Mesela işte maddi olarak borçlarınız vardır. Ya mesela ailenizden ya da yakın arkadaşlarınızdan destek isteseniz, örnek veriyorum, destek olurlar. Ama siz istememeyi tercih ediyorsunuz. Yani her yük kendi başınıza taşımayı tercih ediyorsunuz. Diyor ki bunları bırak. Böylelikle diyor usta olduğun şeylerde o zaman ilerleyebileceksin. Işık olsun, şifa olsun sevgili boğalar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.